Şecere-i nurani olarak yeşillenir ki o kalp öyle nurani bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki onun cismani alemine ruh olur. Cismani alemine ruh olur. Onun cismani alemine ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır. Cenab-ı Hak o kalp çekirdeğini inkişaf ettirmekle o cismani alemize ruh etsin inşallah.
Son cümleyi tekrar okur musunuz?
Efendim,
Son cümleyi tekrar okur musunuz?
son cümle. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır.
Kalp çekirdeği ateşli.
O yukarıdaki cümle çok mühim. Onu bir daha okuyorum. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında. Demek ki ibadet edecek ama ihlasla. Ubudiyet ve ihlas altında. İslamiyet hakikatleriyle sulanırsa, iska edilirse ve imanla da intibaha, yani uyanırsa imanla, nurani misali, onun nurani misali, alem-i emirden gelen emr ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. Onun cismani alemine ruh olur. İntibaha gelecek. Demek ki İslamiyet suyuyla sulanacak, imanla intibaha gelecek, uyanacak. Onun nurani misali, alem emirden gelen emr ile öyle bir nurani ağaç olur ki, olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur.